Bugün konserve yapıyoruz. Neyin konservesi? Barbunyanın konservesini. Ama kavurmalı yapıyoruz bugün. Biliyorsunuz konserveler hem kavurmalı oluyor hem çiğden oluyor. Biz barbunyayı kavurmalı yapacağız şimdi. Bunun için neler gerekli? Hemen bakalım tezgahımıza. bir kilo barbunya ayıtlanmış hazır. altı yüz gram domates, iki tane yeşil biber, bir tane kapya biber, zeytinyağı, tuz, kaynayan bir tencerede suyumuz sıcak olduğu için ve bir tencere, iki kavanoz varsa hemen başlayabiliriz. Bir fincan zeytinyağı koyuyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Bir fincan zeytinyağı tenceremize boşaltıyoruz. Ve hemen biberlerimizi doğramaya başlıyoruz. Biberlerimiz tatlı köy biberi ama acı seviyorsak acı biber de koyabiliriz. Kapya biberlerimizi de doğruyoruz. Zeytinyağımızın içerisine hemen biberlerimizi atıyoruz. Oh, mis gibi. Böyle. Bu kavrulurken domateslerimizi yetiştirelim hemen. Olgun ve tarlanın en güzel domatesi. Nasıl konserve yaparsak kışın onu yeriz. Onun için de en güzel domateslerimizi alalım ki kışın yazın lezzetini yaşatalım ve o lezzeti dört mevsime yayalım. Onun için de konserve yapmak gerekiyor. Neden konserve yapıyoruz? Çünkü günümüzde biliyorsunuz enerji krizi var. Elektrikler giderse difrize koyduğumuz yemekler ne olacak? Bitecek. O yazın güzel lezzetini yiyelim derken elimizde hiçbir şey kalmayacak. Ama konserve yaparsak hazır sürekli. Kafamız daha rahat edecek. Evet, domateslerimizi de atıyoruz şimdi. Hmm. Domatesten biberimizi koyduk, karıştırdık. Şimdi de barbunyamızı alıyoruz. Şöyle. Bunu da koyuyoruz. Tabi bu taze değil mi? Ayıkladık, suyun içine koyduk. Evet. Domatesimizi koyduk, biberimizi koyduk. Barbunyamızı da koyduk.
Ağzını kapatıyoruz. Domatesin ve sebzenin kendi suyuyla kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika sonra kavanozlayacağız. Bu arada suyumuzu da ocağın üstüne koyalım ki o da hazır olsun ve iş daha pratik bitsin. Bakalım. Oh. Bakın yarı pişti. Hazır. Şu güzelliğe bak. Oo. Evet. Evet. Şimdi bunun altını kapatıyoruz. Kavanozumuzu alıyoruz ve doldurmaya başlıyoruz. Sıcak sıcak. Evet, ölçümüz tam gitti. Gördüğünüz gibi tencerede hiçbir şey kalmadı ve kavanozlar da hazır. Evet. Şimdi bunların üzerlerine biz tuzumuzu atıyoruz. Bir çay kaşığı buna tuz. Kapaklarını kapatıyoruz. Evet. Konservemiz hazır. Ne yapıyoruz şimdi? Tenceredeki kaynayan suyumuzun içine bırakıyoruz. Su biliyorsunuz sıcak olduğu zaman yarıya kadar gelecek. Çiğ olduğu zaman tüm, ama bu yarıya kadar. on beş yirmi dakika kaynayacak. Ondan sonra işlemimize devam edeceğiz. Evet, yirmi dakikamız geçti. Konservemiz kaynadı. Hemen altını kapatıp alalım şimdik. Bakın. Bezimizi hazırlıyoruz. Biliyorsunuz ki bu konservemizin battaniyesi. Kışlık uykuya bunun içinde yatıyor. Evet. Şimdi aldıktan sonra dikkat etmemiz gereken bir husus nedir? Kapağını kontrol ediyoruz. Şöyle elimiz yanmadan bakıyoruz. Tamam. Hmm, evet. Harika. Şimdi bunları ters çeviriyoruz. Hop. Hop. Ve örtüsünü kapatıyoruz örtümüzden. Uykuya yatırıyoruz. Hepinize afiyet olsun.